Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tam böyle ÖSYM'nin sevebileceği bir soru yakalamışken sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız soruya bakalım. X bir doğal sayı olmak üzere x faktöriyel sayısının sondan y tane basamağı sıfır olduğuna göre y sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Aslında bu sorunun değişik versiyonlarını mutlaka çözmüşsünüzdür arkadaşlar. Zaten çözümü izleyince göreceksiniz, çözümü oldukça basit. Ama sınav anında belki düşünmesi zor gelebilir. Şimdi biz bunu bir basitleştirelim. Örnek veriyorum, on yedi faktöriyel olsun. on yedi faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfır deyince aslında içerisinde kaç tane beş çarpanı varsa ona bakarız değil mi? beş çarpanı kaç tane ise o kadar sıfır vardır. Bunun sebebi ise şudur. Normalde e, son basamağının sıfır olabilmesi için içerisinde on çarpanın bulunması gerekir. Yani on yedi faktöriyelin içinde iki ve beş çarpanlarına bakarız. Ama on yedi faktörün içinde iki çarpanı beş çarpanından daha fazla olduğu için burada sınırlayıcı olan beş çarpanıdır arkadaşlar. Yani az sayıda olan beş olduğu için kaç tane beş çarpanı varsa burada on yedi faktöriyelin sondan o kadar basamağı sıfırdır deriz. O yüzden soruyu şöyle çözeriz. on yedi bölü beş, bakın arkadaşlar üç oldu, üç beşe bölünmez. Dolayısıyla on yedi faktörün içinde üç tane beş çarpanı olduğu için sondan üç basamağı sıfırdır deriz. O zaman bu sayı on sekiz faktöriyel olunca sondan kaç basamağı sıfırdır deyince değişir mi arkadaşlar? Değişmez. Bakın on sekiz bölü beş yine üç. Ya da on dokuz faktöriyel olunca on dokuz bölü beş yine üç. Ama yirmi faktöriyel dersem bakın içerisindeki beş çarpan sayısı artıyor. O zaman burada bunu şöyle düşünelim. elli beş faktöriyel, altmış faktöriyel, altmış beş faktöriyel, yetmiş faktöriyel, yetmiş beş faktöriyel, seksen faktöriyel gibi düşünelim. Yani içerisindeki beş çarpanlarını birer birer artırarak gidelim arkadaşlar. Mesela en küçük cevabımız on dört. O yüzden ben diyorum ki bizim buradaki sayımız altmış faktöriyel olsun. altmışı beşe böldüm. Bakın on iki kere var. beşe böldüm iki kere var. beşe bölünemeyene kadar devam ediyoruz. Dolayısıyla burada on iki artı ikiden on dört tane beş çarpanı olmasından dolayı sondan on dört basamağı sıfırdır diyeceğiz. O yüzden on dört olur. Peki on beşe ulaşabiliyor muyuz? Bunun için altmış beş faktöriyele bakalım. altmış beş bölü beş dersek arkadaşlar on üç kere var. beşe bölüyorum iki kere var. Dolayısıyla on üç artı ikiden altmış beş faktöriyelin sondan on beş basamağı sıfırdır deriz. Bunu da yakaladık. Şimdi yetmiş faktöriyele bakalım. yetmişi beşe bölüyorum on dört kere, beşe bölüyorum iki kere. on dört artı ikiden Sondan on altı basamağı sıfırdır. yetmiş beş faktöriyele bakalım. yetmiş beş bölü beş on beş kere var. beşe böl üç. Bakın on beş artı üçten sondan on sekiz basamağı ne oldu? Sondan on sekiz basamağı sıfır oldu. on yediye gelmedik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. seksen faktöriyel ise bu sayımız seksen bölü beşten on altı kere beşe böl üç kere on altı artı üçten sondan on dokuz basamağı sıfırdır deriz. Bakın bu arada on yediyi bulamadık. Demek ki arkadaşlar y sayısı on yedi olamaz. Umarım anlaşılmıştır.